Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, yanımda Athrake'den Arda var ve bugün Dungeon Nightmares adlı bir korku oyunu oynayacağız. Bağımsız bir korku oyunu. Biliyorsunuz benim korku oyunu, oyunlarıyla <laughs> aram çok iyi değil.
Yok hop.
Arda yardımcı olacak. Seni duymakta zorluk çekiyorum abi bu arada.
Ben de zorluk çekiyorum da abi benim aram seninkilerden daha kötü. Ben muhtemelen hani bütün video boyunca şu şekilde falan duracağım abi.
Aynen. Hayır abi, bakacaksın. Arkadaşlar gece şu an e, ve son ses açık. Gerçekten konuşmakta zorluk çekiyoruz. Ben hemen Start Night one diyorum. Birinci gece başlasın. Dungeon Nightmares. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika falan oynayacağız abi, tamam mı?
Dayanabilirsek abi.
Dayanabilirsek. E, etrafı devirmeyiz umarım. Her şey.
<laughs> Allah.
Hoppa.
It hides in the shadows.
Aa, gölgelerde saklanıyor diyor. Bakalım. Uzun bir aradan sonra bir korku oyunu. Oğlum çok ses geliyor lan.
Oğlum çok ses geliyor.
Kısmak yok ha.
Tamam.
Kısmak. Bak kısma abi, kısma.
Kıs kısmıyorum. Yok mikrofon şey, elimde tutuyorum abi sadece.
Bu arada çok karanlık. Oha.
Abi yeter bence ya.
Oğlum ben korktum lan şimdi. <laughs>
Press C to use diyor abi. Neyi kullanıyoruz C? <laughs> Oğlum bir oyun böyle başlamamalı ya.
Oğlum çok korktum lan.
Oğlum o neydi? Gördün değil mi?
Abi bu oyunun başı mı? Evet. Oo çok korktum lan.
Oğlum kalbim atıyor. <laughs> Cem
Devam abi, devam.
Oğlum kalp atış sesi falan geliyor bana.
Aynen abi, çok aynen aynen. Arkadaşlar yapacağız yapacağız abi, yapacağız. İki kişiyiz, iki tane devasa adam.
Ko- kocaman sakallı insanlar neyden?
Haritaya bakıp hop o, <laughs> oğlum haritaya bakıyorum, haritaya bakıyorum.
Oğlum ya, ya aniden yapma şunları ya.
Kapıyı açıyorum abi direkt. Çıkma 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 çıkma.
Ne, ne geldi?
Ben kendimi zor diyorum oğlum, çok korkunç lan.
Oğlum ben de çok zor duyuyorum. Ani, abi gözünü seveyim aniden çevirme şu kamerayı.
Oha abi ben C'ye basıp kullanıyorum şunu. Bak bak lan, korkma oğlum sen.
Oğlum, oğlum ani hareket yapma ya.
Ne tarafa gidelim?
Ee, git yakın tarafa doğru git.
Şuradan gidiyorum.
Aynen. Abi bu arada oyunun olayının ne olduğunu biliyor musun? Hani amacımız ne?
Yok. Hiçbir fikrim yok abi.
<laughs> Benim de...
Hiçbir fikrim yok. Zıplayamıyoruz. Koşabiliyor muyuz?
Oğlum dur gözünü seveyim.
Koşabiliyoruz arkadaşlar.
Mümkünse yapmayalım o. Gene...
Buradan sağa döneceğiz. Harita var. Olayımız yani geceleri atlatmak abi. Sanırsam bir yedi gece var.
Ha, aynen. bir of yedi yazıyordu. Şurada bir şey var abi. Ha o ne? A
Ha bir şey aldık, tamam. Güzel. Şunları açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Kapı.
Ne oluyor oğlum? Haritayı açıyorum, korkma.
Tamam.
Düz gidiyorum abi.
Düz git, düz git. Abi müzik falan geliyor. Abi kesin bir şey patlayacak suratımıza doğru ha.
Bir şey...
Bir şey mi geliyor lan? Ne oldu? Ya <laughs>
<laughs> Oğlum ben
sağda kapı var.
bayağı korkuyorum lan. Arkadaşlar konuşamıyorum korkudan. Abi odaklanmayalım çok fazla ya. Aha bir şey var lan. Altın gibi bir şey buldum.
Al, altın küpü, küpü aldı. Külçe aldı.
Buradan şöyle yukarı doğru gidiyorum abi.
Cem bize bir hikaye anlatsana. Böyle komikli bir hikaye anlat abi.
Yok abi hiçbir şey anlatmayacağım. Bu oyundan korkacağız abi.
Mesela şeyi falan düşün ya. Böyle <coughs> küçük yavru köpekleri falan düşünsek abi.
Yok abi düşünmeyeceğim köpek mi?
Abi tam da parkta oynayan küçük çocukları düşün diyecektim var ya.
Oğlum çok... Oha o ne lan?
Oğlum havada uçuşan şeyler falan var.
Sola doğru gidelim abi. <coughs> Bu arada hastayım arkadaşlar, o yüzden
Beni de hasta edecek yakında.
bir şey çıkmadım buradan.
Boş çıktı abi.
Abi ışığımız bitti mi bizim?
Yok abi bir tane... Aa, yanıyor şu anda ışığımız.
Arkadaşlar oyun çok karanlık. Biz büyük ihtimalle biraz aydınlatırız videoyu. Bir şey mi var orada?
Ka
Haritayı açıyorum. <coughs> Bakalım.
C'ye bas, C'ye bas, C'ye bas, C'ye bas.
Oyun kayıtta görünüyor da çok karanlık görünüyor. Umarım bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Biz halledeceğiz sizin için.
Abi biz korkuyorsak onlar da korksun.
Sol mu, düz mü, sağ mı?
Sağ sağ. En kısa yol.
Sağa gidip şu odaya bakalım bir.
Aynen. Belki orada biter oyun. Ya abi ya.
Abi manyak mısınız? Ne gereksiz bir korku o ya.
Oğlum düşüyordum lan. <laughs> Yemin ediyorum düşüyordum. Öne doğru falan kaydım. Of.
Bunu, bu oldu. Bunun peşine bir şey daha olmaz artık yani.
Bence ya olmasın lütfen.
Bu odada bir şey var abi. Bu odada kesin bir şey var.
Abi bir de bu kapıların açılışı falan da çok kötü ya.
Aynen. Oğlum bize torç lazım ya. Işığımız bitti.
Abi bir şey geliyor. Bir şey mi geliyor? Ne oluyor?
Abi.
<clears throat> Bundan sonra hayatımda hiçbir şekilde böyle bir şey yapmayacağım abi.
Abi. Oğlum çok korktum lan.
Oğlum sinek falan uçuyor. <laughs> Ne diyeyim? Sinek uçması niye ilginç bir şey olsun ki?
Lan bir de hastayım bak, saçlar falan da bir yamuldu da. Oğlum çok korktum lan. Şunları alalım. Heh, mumlar tamam.
Ah tamam, güzel.
Şöyle gidiyorum abi. Sağ, şu tarafa doğru gideceğim.
Tamam git abi.
Yani sağ taraf mı? Aynen. Dönüp sağa döneceğiz arkadaşlar.
Yavaş dön, gözünü seveyim, yavaş dön, korkuyorum.
Risk budur. Oğlum korkanın çocuğu olmaz lan.
Abi
Aha yoruldu.
heh, ne oldu?
Soldaki odaya gireceğim abi. Orada kesin bir şey var.
Abi bir şey diyeceğim, haritanın etrafı kanlanmaya başladı sanki.
Aa harbiden lan. Gece bitiyor mu acaba?
Kızardı gibi böyle oldu.
Yoksa bizim bir şey mi bulmamız lazım ya?
Oğlum hiçbir bilgim yok.
No one can hear you scream. Burada çığlığını kimse duyamaz diyor.
O neydi? You need to get out.
Dışarı çıkmalısın diyor.
Nasıl?
Kaçmalı. Aa kaçmaya çalışıyoruz biz.
Sanki...
Oğlum ben yok. Ben oynamayacağım ya. Yok yok yok. Kapatıyorum abi. Yok harbiden kapatıyorum. Sesi mesi kıstım şu an.
Abi dur ben de kısacağım.
Yok arkadaşlar bu.
E hayat nasıl gidiyor? <laughs> Abi dur bak, ciddiyim, böyle şey falan yapıyoruz da kalbim hayvan gibi atıyor.
Arkadaşlar bu Outlast ikiden daha korkunç.
Cem ses geliyor.
<laughs> Kanka ses geliyor. <laughs> Arkadaşlar ciddiyim. Ben kapattım şu an sesini abi. Bu Outlast ikiden daha korkunç. Çünkü sürekli bir yerden jump scare fırlıyor. Olayımız sanırsam abi dışarı falan çıkmak bizim.
Aynen.
Yani şu haritada dışarı çıkmamız gerekiyor bir şekilde.
Ama nereden?
Ee, onu çözmeye çalışıyoruz. Çözerken de korkacağız. Oyun olayı bu arkadaşlar. Bağımsız bir oyun. Hatta şöyle dursun, bizi de aydınlık bir şekilde görün. Ee, Ya çok fazla uzatmaya gerek yok abi. Bu kadar korku yeter.
Abi ben yani akşam akşam kalp krizi geçirmeye gerek yok. Zaten hani burada kalıyoruz. Şimdi bir sesler falan gelecek muhtemelen gece.
Aynen.
Biz yine korkacağız yani oyun etkisiyle.
Abi abi yani gerek yok orada boru patlıyor. O kızın koşuşu falan çok korkunçtu abi. Ben ona çok şey yaptım ya.
Abi aynen birden çığlık atıp koşuyor bir de ya.
Arkadaşlar şöyle bir olay var. Tamam, bu biraz kısa olmuş olabilir ama sizin önerdiğiniz böyle bağımsız ya da Steam'de olan korku oyunları varsa yorumlarda yazın. Ben Denizli'den gitmeden bir tane daha korku oyunu patlatırız.
Yok yok <laughs> yok yok yok.
Patlatırız. Bir tane daha korku oyunu patlatıyoruz.
<laughs>
Bildiğiniz en korkunç oyunu yazın. Daha fazla korku oyunu için de videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.